Kontrol edelim. Gayet güzel durumda. Bunu direkt 500 diyeceğim bu arada. Hiç bakmayacağım.
Tamam abi, evet bir şey olmaz.
500, 350, 850 benim için.
850 abi.
Evet. Okey misin?
Abi ne istersin? Kart, nakit hiç fark etmez bana.
Vallahi nakite hayır demem. Kart kabul ederim ama nakit olursa mutlu olurum.
Nakit olursa abi süper olur bekle.
Mutlu olurum nakitte.
4, 6, 8, 10 var abi burada.
Bankaya şimdi %3 vermeyelim.
1000 var galiba. Bir bak sen de.
2, 4, 6, 8, 10. Bereket versin. Hemen buradan 850 nakit. Paraşütümüz var.
Ver.
Kardeş yayında mı şu an?
Abi kardeş aç dedim. İnşallah yayınlanır, ne bileyim ya.
Eyvallah.
Hiç bakmadım.
Peki.
Dershanede o da.
Şimdi sana bir 50, bir de hadi bakalım. 50 buldum, 100 bulamadım ama bulacağım, merak etme.
Allah yok.
Esnaf bozuk para bulamadığı zaman nasıl tıkanır var ya, felaket. Bir 50 daha, bir 50 daha, hepsini buldum.
Abi bunları poşete koyma şansım var mı ya? Yolda biraz uzun ya.
Orada tıkandık işte.
Orada tıkandık.
<laughs> Orada, dur dur ben bulayım.
Abi ben bir yerden bulurum arkadaşlar.
Bir şeyler bulayım sana. Bu para üstümüz hemen geliyor.
Teşekkürler abi.
Şu değil, şu güzel sanki. Sana şöyle çok güzel bir şey buldum. Vallahi harika. Buyur.
Ben koyayım şöyle abi. Eyvallah abi, teşekkürler.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Saygılar. Hoşça kal.
Teşekkürler abi.
Sağ olasın. Kolay ister misin çıkmadan?
Yok abi ya, gerek yok.
Canımsın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Okidoki. Dışarıda bekleyen birkaç arkadaş var. Hem onlara yardımcı olacağım. Bilmiyorum. Evet bilmiyorum.
Şimdi ya.
Onu yayın tekrarına bakalım.
Aynen, ben Aga'yı aradım.
Sen cebindeki para belli miydi?
Aga da dedi 1200 vermişsin dedi. Abi ben 1400 lirayla geldim, 1200 lira nerede hiç hatırlamıyorum.
Şu an paran var mı cebinde? Paran eksik mi cebinde?
Abi param eksik mi? Onu hiç işte hiç hatırlamıyorum. Arkadaşım bana yayın kesiti attı.
Cebinde kaç lira paran vardı?
Abi 1400 vardı, şu an 200 lira var.
Şu an ne kadar? O zaman 200'e fazla vermişsin.
Aynen. Abi yayın kesiti de var da yani. Adam attı. Eyvallah abi, vallahi çok teşekkürler abi, ne demek.
Rica ederim canımsın. Teşekkür ederim.
Olur böyle hatalar, hiç problem yok.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Canımsın. Kusura bakma, yorduk seni.
Benlik problem yoktu zaten, arkadaş uyardı diye geldim yoksa.
Sorun yok.
Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Eyvallah, görüşürüz. Bu kadar. Ne güzel. <laughs> Bu kadar abi. Şey mi diyeceğim? Yok abi öyle bir ki ya. Öyle bir şey olmaz abi zaten.